Dostoyevski, Stendhal, Sait Faik, William Faulkner. Denebilir ki Yaşar Kemal'in romancılığında bu üç romancı, yani Dostoyevski, Stendhal ve Faulkner, anlatı dilini kurmada da Sait Faik etkili olmuştur. Ki Sait Faik'le de zaten bir arkadaşlığı, dostluğu olduğunu da biliyoruz. Kendisi de anlatmıştır. Onunla röportaj da yapmıştır Yaşar Kemal. Kuşkusuz bu sınır çerçeve değil Yaşar Kemal'in anlatısının demin sözünü ettiğim o edebi akrabaları içine aldım. Mesela baktığınızda Gogol de onun edebi akrabasıdır. Çehov da edebi akrabasıdır. Bu anlamda Yaşar Kemal'i tek başına bir anlatıcı olarak görmek yerine ne de onu bir kuşağın içine yerleştirip o kuşağa mal etmek yerine kurucu olma özelliğini göz önünde tutarsak, birazdan onları bu romanlarından yola çıkarak size anlatacağım. Çünkü orada türsel çeşitlilik var, dil anlatım zenginliği var, tematik özgünlük var. Bugüne kadar düz yazıda, kurmaca düz yazıda, yani romanda ve öyküde birçok yazarın, yani kendi edebi kişiliğini inşa ettiği süreçte birçok yazarın yapıtlarında görmediğimiz işte bu dil, anlatım zenginliği ve tematik özgünlüğü Yaşar Kemal'de görüyoruz. Şimdi kuşkusuz onun bu yanını hazırlayan edebi kanunun öncülü, modernleşme düşüncesi ve bunun var ettiği eğitim, yani toplumdaki eğitim sistemi, çeviri hamlesi, bunların var ettiği yazarların varlığı, işte Tanzimat'ı eğer Batı modernitesinin hem yazın hem düşün hayatımızın bir başlama noktası olarak alırsak, bir edebiyat kanununun oluşumunun ilk nüvelerinin oradan geldiğini söyleyebiliriz. Bir takım yazınsal türler, edebi türler bilirsiniz. İşte Tanzimat dönemi yazarları ilk ürünlerini vermişlerdi. İşte Ahmet Mithat'a bakıyorsunuz. Batı romanını taklit etse sonuçta roman türünün ilk örneklerini görüyoruz. İşte Namık Kemal'de, işte Şinasi deneme ve gazete yazıları, fıkra ve makalelerin örneklerini veriyor. Daha sonraki dönemde Yahya Kemal'in şiirine renk veren yapı, Sait Faik'in anlatısını, Tanpınar'ın roman dokusunu oluşturan ortak kurallar bu Batı modernitesine yüzünü dönen aydınların, yazarların etkilenerek ya da taklit ederek getirdikleri bir anlayıştır. Bugün aslında bakıyorsunuz, o kanonik yapı deyip duruyorum. Şimdi orada Sait Faik, Yaşar Kemal, Üsat Bener, Bilge Karasu, Tahsin Yücel, Leyla Erbil gibi anlatıcılardan eğer söz edebiliyorsak bunların her biri edebiyata yeni kan taşımıştır. Dili yenileştirmiştir. Cümle yapısını özgünleştirmiştir. İnsanı anlatmıştır. Kadın, erkek, çocuk diye ayırmamıştır. Ya da erkeksi bir egemen dili bir yana bırakıp toplumun meselelerini ve insan, yani insanın hümanist gerçekliğinden de söz etmiştir. Şimdi bakıyorsunuz bunlar giderek bu yazarlar 1950-60 sonrası köklenen bir edebi anlayışında kurucular aslında. Sait Faik'in etkileri, Bilge Karasu'nun etkileri, Yaşar Kemal'in etkileri edebiyatımızın bugününe kadar gelmiştir. İşte galiba şimdi de yerli yazar olma düşüncesine geçebiliriz. Yani bu yerli yazar olma fikrini Yaşar Kemal şöyle tanımlıyordu. Diyordu ki, yerel olmadan ulusal, ulusal olmadan evrensel olamazsınız. Yani yerellikten kastı bir yerin, bir coğrafyanın doğasını, insanını, toplumsal yapısını bilerek anlatman gerekiyor. Yani doğaya sırtını dönen bir yazar, yazarım demesin der. Şimdi bu yanı bence Yaşar Kemal'in çok önemliydi. Şimdi Yaşar Kemal'in edebi coğrafyası, edebi iklimine baktığınızda evet bir Çukurova gerçekliğinden söz ediyoruz. Ama şunu hep söyler, der ki bu benim Çukurova'mdır. Yani bir şey anlatayım size. Ağrı Dağı Efsanesi romanını filme çeken Memduh'un filmin çekimi için mekan arıyor ve Ağrı'ya gidiyor. Ağrı Dağı'nın çevresini geziyor, ediyor. Telefon açıyor Yaşar Kemal'e. Yaşar Kemal anlattı bunu. Yaşar diyor, senin romanlarında anlattığın Ağrı Dağı yok burada diyor. Yani beni yanılttın <laughs> diyor roman. Diyor ki Yaşar Kemal, o benim Ağrı Dağım'dı romanda anlattığım. Sen de kendi Ağrı Dağı'nı bulup çekeceksin. Şimdi yani Yaşar Kemal'in Çukurova'sı, hep söylediği her yazarın bir Çukurova'sı vardır der. Kafka'nın Çukurova'sı Prag'dır der. Dostoyevski'nin Çukurova'sı Petersburg'dur der. Faulkner'ın Çukurova'sı Kaliforniya'dır. Steinbeck'in Çukurova'sı Salinas Vadisi'dir. Şimdi ben de onu kendi ana karası olarak nitelendirmiştim. Yani kendine bir ana kara yaratıyor. Ama tabii ki bir Çukurova'dan esinleniyor. Çukurova onun etkileyici kaynağı. Yani edebi coğrafyasıyla edebi iklimi ve edebi akrabalarını hem fiziksel iklim, fiziksel coğrafya, fiziksel akraba olarak görmek lazım. Hem de soyutlama yaparsak eğer o iklim Coğrafya, evet, doğduğu yer, doğduğu topraklar. İşte Kimsecik'i belki de birkaç katmanda okuyup anlamamız gerekiyor.